Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar son kale adlı klanımızda bir klan savaşımız var arkadaşlar. Bu klan savaşımızda savaşlarımızı yapacağız dostlar. İki farklı hesapta 4 tane saldırı hakkımız var arkadaşlar. 4 tane saldırı hakkımızı iki farklı hesabımızda kullanacağız. Güzel saldırılar çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım eğlenerek izlersiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma da abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olursa ve like atmayan arkadaşlarım da like atarsa sevinirim dostlar. Sizler abone olup like attıysanız ben de şöyle takviye alarak ilk saldırıma geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabımıza 3 ve 4 numaraya saldıracağız. Psikopat hesabımızdan 5 numaraya saldıracağız. Ekstradan 3 ve 4'ten ihtimal dışında tabii ki de üçleyeceğiz inşallah ikisini ama üçleyemezsek kalan hesaplardan bir tanesini, eğer üçlersek de yukarıdan kafamıza göre ganimet almak için bir tane hesabı saldırı yapacağız. Şöyle 3 numara bir gözlük yapalım arkadaşlar. İlk defa sizlerle beraber bakacağım köye. Biz burayı rahat rahat düşürürüz arkadaşlar. Şu kaya saçara doğru bir yürüyüş yaparız. Aşağıdan şu kaya saçardan şu çoklu kule patlatıcı kartal topu ve diğer kaya saçarı alırsak köy kesinlikle düşer ama alamazsak yine her halükarda düşecektir. Hiç sağa sola bakmadan direkt saldırmaya başlıyorum. Dediğim üzere şuradan bir, nerede benim şampiyonum, yürüyüş başlatalım. Şöyle şurayı direkt kapatalım da krala hiç uğraşmasın. Hiç uğraşmak istemiyorum o kralla. Direkt görev bölgene git şampiyon. Direkt görev bölgene git şampiyon. O yana bu yana samrama ya. Heh. Şu iki tane binayı bana indir. Arkadan kartal topu ve diğer kaya saçarı da ver bana. Ben senden bunu istiyorum. Sonra biz de bu köyü duman edip geçip gidelim. Kartal topunu alamayacağız gibi. Sıkıntı yok. Ya da alırız. Alırız alırız. Evet aldık. Diğer kaya saçar kaldı ama sağlık olsun. Sıkıntı değil dostlar. Şöyle hemen ordumuzu yollayalım. Bu hesabımıza kahraman basıyordum arkadaşlar. Klan savaşlarına alamıyordum. Bu sefer kahraman basmadık. Klan savaşına hesabımızı aldık. Dedim bize bir içerik çıksın buradan. Köyler de zaten pek de fazla güçlü değil dostlar. Bizim rakiplerimiz biliyorsunuz, sıkı takipçilerimiz çok iyi bilirler. Lig saldırıları yaptığımızda köy binası 14'ler falan çıkıyor karşımıza. Yani bize 13'ler kesmiyor artık. Burayı da rahat bir şekilde o yüzden ezip geçiyoruz. Kralım nerede bilmiyorum ama şöyle bir üzerine basaraktan yerini öğrenebilirim. Aşağıdaymış.
Canlandırma büyüsüne ihtiyaç bile duymadım. Çok rahat, çok profesyonel. Kısa sürede bir üçlük attık. Orada köy binası 14'lere saldırdıktan sonra burası çok kolay geldi bize. Evet. Hız kesmeden takviyemizi alalım şöyle. Biz ateş atar neden alıyoruz? Şu ateş atarı bir silelim. Ateş atar bizim ihtiyacımız yok ki ya. Önceden kullanıyorduk, şimdi kullanmıyoruz. Şöyle bir gözlülük yapalım 4 numaraya. Burada kolay arkadaşlar. Oradan da kolay hatta. Şuradan doğru ilerleyip kartal topunu alma niyetim var. Aa, içeride boşluk varmış. Çok güzel. Direkt şuradan doğru şu boşluğu Cehennem Kulesi'nin yanındaki, şu sağ taraftaki Cehennem Kulesi'nin yanındaki boşluktan doğru içeri girsek direkt kartal topunu alabiliriz. Her şeyimiz hazır mı? Hazır. Direkt o zaman saldırıya alıyorum. Köylerinizde böyle boşluk bırakmayın arkadaşlar. Biri gelir böyle üçler gider. Sizin de zorunuza gider. Köylerinizde boşluk bırakmayın. Siz siz olun. Düzenlerinizi klan savaşlarına girdiğiniz zaman kontrol edin. Şöyle şöyle kapatalım. Geri dönsün şampiyon. Oradan kartal topunu alırız dedik ya. İnat edecek. Şimdi öyle gitmeyecek. Orayı kapatmasaydık oradan sağ tarafa da ciddi ciddi kaçtıydı ya. Kapatalım kartal topunu, oradan başka bir şeyle daha az. Çek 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 geri çek. Nereden girelim? Şuradan doğru girişimizi yapalım. Biraz zıt bir yer oldu ama sıkıntı değil. Kral, kraliçe, şampiyon özelliğine bas. Üçleriz yine her şekilde. Çünkü köy binası 13 olduğuna bakmayın. Savunmalar yerlerde sürünüyor. 11'den kalma cehennem kuleleri. 10'dan kalma cehennem kuleleri de var. 9'dan kalma, yani köy binası 9'dan kalma hava savunmaları var. Köy binası 11-12'den kalma X yayları. Berbat bir köy. Şöyle koruyucunun özelliğini basayım. Belediye binasının patlama hasarından kurtarmış olduk. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde bir 3 yıldız daha. Kralımız aşağıda geziyor. Şu merkezde bir de olsaydı direkt özelliğini patlatacaktım da. Aşağılarda geziyor. Kendi elinde dolansın. Kraliçemizin özelliğine basalım. Devimiz çıksın. Son birkaç tane bina kaldığı zaman da kralımızın özelliğine basar. O kalan binaları da indiririz inşallah. Bakalım şöyle mesela. Evet ve 3 yıldız. Dikeni topumuz sağ olsun. 3 yıldızımızı hızlandırdı.
Evet dostlar. Buradan dolu dizgin gittik. Gelin şu son kalan iki yıldızı da diğer hesabımıza alalım. Evet arkadaşlar, ben diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımıza geçiş yaptık ama çok harika bir zamanlamamız var. Şurada 25 saniyesi kalmış bir kaya saçarımızın açılmasına. Burada da laboratuvarımız bitmesine 25-24 saniyesi kalmış. Harika bir zamanlamada gelmişiz. İkisi de aynı anda şu anda iki inşaatçımız da boşa düşecek. Bu hesapta yapacağımız başka bir sürü şeylerimiz var. Şunlar bir bitsinler. Ondan sonra bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Sonrasında savaşımıza geçiş yapacağız. 6, 1. Kaya saçarımız açıldı dostlar. Laboratuvarımızda 3, 2, 1 ve laboratuvarımız açıldı dostlar. Evet. Bu güzel anı da sizlere beraber videoda yaşadığım için mutlu diyorum dostlar. Evet dostlar, bu hesabımızdan yeni geçiş yapmıştık. Hatta dünleyin biliyorsunuz bu hesabımızda ganimet kasmıştık. Onun videosu da kanalda, izlemeyen arkadaşlarım videolarımızdan kontrol ederek izleyebilirler. Yeni geçiş yaptığımızda kahraman salonu falan basmıştık arkadaşlar. Bu hesabımızda bu demeyi unuttum. Şu an bana da biraz sürpriz oldu. Bir yeni açılan kahramanımız var burada arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Kahraman salonundan bize bir bildirim var. Kraliyet şampiyonumuz gelmiş dostlar. Evet. Hayırlı uğurlu olsun, kraliyet şampiyonumuz sonunda açıldı. Bir diğer diyeceğim şey de arkadaşlar, etkinlik bileti aldım dostlar. Etkinlik bileti aldığımız için şurada üstte yeni gelen hiçbir şey toplamadım. Sizlerle beraber şu an bunları toplayacağız. En başa şöyle bir geleyim. Ondan sonrasında şampiyonumuza çizmeyi alacağız arkadaşlar ve ilk seviyelerini vereceğiz. Şöyle başlayalım. 20 ışıltılı cevher, 500 antika madalya, 20 ışıltılı cevher daha 1050 antika madalya, 30 ışıltılı cevher, 500 antika madalya, 30 ışıltılı cevher daha 1050 antika madalya, maşallah 40 ışıltılı cevher, 500 antika madalya, 40 tane daha ışıltılı cevher, 10 tane yıldız, 60 tane ışıltılı, 500 tane madalya, 60 tane ışıltılı daha, 15 tane yıldız daha, 70 yıldız daha, 600 tane daha madalya, 70 tane daha ışıltılı, 20 tane yıldız, 80 ışıltılı, maşallah arkadaşlar bayağı bir cevher veriyor bu. 800 tane madalya, 80 ışıltılı ve 35 tane daha madalya, yıldız cevher. Bayağı bir cevher verdi arkadaşlar. Şuradan bir kontrol etmek istiyorum. Maşallah iyi cevherler vermiş dostlar. Hemen şu yeni gelen şampiyonumuza, yeni gelen bu kahramanımıza bir ekipman alalım arkadaşlar. Ekipman almadan olmaz. Hemen geliyorum şuraya. Şu elektro çizmeleri şampiyonumuza bir alalım dostlar. 2735 tane madalyamız var. Eğer ki bu madalyalarımızı arkadaşlar 3100'e tamamlayabilirsek Buradan ekipmanlara bakıyorum. Bir tane daha ekipman alma şansımız olacak. Düşünüyorum da ne alsak ne alsak. Hiçbir ekipmanımız yok biliyorsunuz. Roket mızrak alabiliriz arkadaşlar. Şampiyonumuzda biliyorsunuz yaptığımız saldırılardan ötürü roket mızrak epey bir işimizi görüyor. Roket mızrak alabiliriz ya da aksiyon figürü alabiliriz. Bunu biraz düşüneceğim arkadaşlar. Bir bakalım ne yaparız ne ederiz. Neyse. Şurada bir ünlem işareti var. Ne demek istiyorsun bize? He, flama. Tabii ki de şampiyonumuz yeni geldiği için flamasını dikmemiz lazım. Nereye dikelim flamasını? Şu bölgede dursun. Evet. <clears throat> Şampiyonumuz hayırlı uğurlu olsun hanemize dostlar. Ve arkadaşlar yıldız bonusumuz var. Klan savaşımızı yaptıktan sonra yıldız bonusumuzu bir iki savaş yaparız. Ona da toplarız sizlerle beraber 4 kat yıldız bonusumuzu. İnşaatçılarımız boşlamış. İnşaatçılarımızda birkaç tane yükseltme yaparız. Sonrasında öyle sizlere veda ederim dostlar. Gelin hemen şöyle 30 modele karşılığında şunları bir alalım. Şampiyonumuza çizmeyi giydirmeden önce bir yükseltmesini yapmak istiyorum. Unuttum onu yapmayı dostlar. Kusuruma bakmayın. Şöyle gelelim bir 120, 240, birkaç seviye bir verelim diyecektim ki parlak cevherimiz yok ya. Şurada hiç yok mu altlarda parlak cevher? Yok gibi aynen. Ya lanet olsun, hep şey kudreti lezzet varmış orada. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Birkaç seviye verebildik. Şuradan hemen şunun yerine bir alalım. 4 seviye ama 4 seviyede 4 seviyedir diyoruz. 4 seviye olarak kullanacağız. Şöyle 5 numaraya bir gözlük yapalım. Rahat bir şekilde üçleyecek olduğumuz için çok fazla da bakmaya gerek duymuyorum. Hemen girişimi yapıyorum. Nereye doğru girsek? Şu kaya saçara doğru şu köşeden girişimizi yapalım. Balonlarımızı sallayalım. Kaya balon koruyucum, kraliçem, kralım ve şampiyonumuz. Evet, hak ettiğimiz o kahramanımız, şampiyonumuz sonunda ellerimizde. Güzel stratejiler var aklımda arkadaşlar bu hesapta. Yapacağımız güzel saldırılar olacak inşallah. Sizlerle beraber. Şöyle bir özelliğine basalım. Kralımızın özelliğine basalım. Şurayı donduralım. Şurayı donduralım. Şurayı da donduralım. Her yeri donduralım be. Bugün her yeri donduracağım. Şu koruyucunun üzerine basıyorum. Şurayı bir daha donduruyorum.
Öldü şampiyonumuz. Sıkıntı yok. Zaten seviyesi çok düşük. Pardon, 25 seviye düşük demeyelim ama. Köy binası sonuçta max belediye binamızdan dolayı. Kraliçemizin özelliği halen daha elimizde. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde bir 3 yıldız geliyor dostlar. Şöyle kraliçemin üzerine basayım. Evet. Deme bana ki kenarda inşaatçı kulübeleri var ya. Sinirimi bozuyor o inşaatçı kulübeleri ya. Evet. 15'te 15 arkadaşlar. Bütün köyleri fullledik. Bu klan savaşını büyük ihtimalle kazandık gibi duruyor arkadaşlar. İkinci saldırımı yapacaktım arkadaşlar ama şu anda yıldız bonusunu geldiği benim aklımda değil, yoktu. O yüzden ikinci saldırıyı yapmayacağım. Videonun dışında yaparım o ikinci saldırıyı. Gelin sizlerle beraber bu hesapta şu yıldız bonusunu bir alalım. Hem de Büyücü Ligi'nde ilk saldırılarımızı sizlerle beraber yapalım. Oo, Büyücü Ligi güzelmiş. Büyücü Ligi bayağı güzelmiş. Bayağı bayağı güzelmiş. Strateji değiştirmemiz lazım. Diğer o köy binasına kalma o orada artık iş yapacak gibi gelmiyor bana. Stratejiyi kesinlikle değiştirmemiz lazım. Şöyle dondur. Koruyucunun üzerine basmak için biraz beklemek zorundayım. Şöyle koruyucunun üzerine basayım. Orada buz golemi mi çıktı? Lanet olsun buz golemine ya. Başımızın belası buz golemi. Şöyle kralın üzerine bassak. Keşke duvarın dibine biraz basabilseydik, iyiydi. Şurayı bir donduralım. Şurayı bir donduralım. Hiç yoktan iki yıldız alalım. Hayır ya. Tek tek alırsak bu iş çok uzayacak. Lanet olsun. Çok güzel. İlk saldırıdan tek tek almamız efsane oldu. Taktiğimizi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Stratejimizi değiştirmemiz lazım. Büyük ihtimalle o yüzden böyle sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Ki köy binası 13 epey cafcaflı bir köydü. Bir taktik değişikliğine gitmemiz lazım. Açmamız gereken askerlerimiz var. Aklımda bir strateji var ama asker eksiğimiz var işte.
Şöylelikle takviye alsak madalyamız az kaldı. Madalya alamıyoruz biliyorsunuz. Klanımız iki seviye olmadığı için baskın yapamıyoruz. Sürekli olarak klan savaşı o yüzden başlatıyoruz zaten. Klanımızı bir an önce ikinci seviye yapmak istiyoruz. Madalya olmadan olmuyor dostlar. Madalyasız köy işlemiyor. Şu baskınlar çekilecek şey değil ama işte o madalya verdikleri için mecburen katlanıyoruz. Şöyle koyduğum üzerine biraz erken kullandığım gibi ama yapacak bir şey, başka hiçbir şeyim yoktu. 4 tane daha donma birim var. Kullanacak pek de fazla yerimiz yok ama. Şu kanın üzerine kullansak içeriye girer belki ki girdi de. Şurayı da dondur. Orayı üçleseydik var ya, efsane olurdu. Bir önceki iki yıldızına telafisini yapmış olduk hem de. Çok güzel olurdu. Çok efsane olurdu. Ama tabii ki de neden üçleyelim ki diyor bizim ordumuz. Neden üçleyelim ki biz burayı? Bizim neyimize burayı üçlemek? Lan hadi utandırmayı da üçleyin şurayı ya. Ha, şöyle ya, yola girin biraz ya. Videoda olduğumuzu anlayınca üçlemiyorlar ya. İnat ediyor, üçlemiyorlar. Üçleyecekleri de varsa üçlemek için gayret ediyor bizim ordu var ya. Ah süper ejderler. Beni rezil etmek için uğraşıyorsunuz ya. Evet. Bunun saldırısında bir önceki saldırımızda telafi etmiş oluruz. Şu iksirimiz çok fazla doldu dostlar. Laboratuvarda biz ne basalım ne basalım. Aslında laboratuvar değil de ordu kampı basıyorduk değil mi biz dostlar? Ordu kamplarından bir tanesini daha yükseltmeyi almak istiyorum. Sen değilsin, tamam. 10 milyonluklar değil. Heh, buldum. 7,5 milyon şu ordu kampını yükseltmeye alalım. Çok güzel. Hem de iksirimizi aşağı düşürmüş oluruz. Şöyle gelin hemen yeni saldırıya geçişimizi yapalım. Yedekte bir yıldız bonusu da var gibime geliyor ama tam emin değilim dostlar. O yüzden hızlı hızlı yapalım da hem de videoyu uzun tutmak istemiyorum. Klan savaşı diye çıktığımız yolda bir anda kendimize yıldız bonusu toplarken 4 kat yıldız bonusunu toplarken bulduk.
Evet. Az kaldı. Şu yıldız bonusunu alalım. Ondan sonrasında videoyu yükseltmeyi yapıp videoyu bitireceğiz inşallah. Bu hesaba dönüşümün sebebi sizsiniz arkadaşlar. Sizin sayenizde ben bu hesaba tekrardan geri döndüm. Sizin desteğinizle beraber de inşallah bu hesabımızı yükseltip köy binası 14 yapacağız. Sizlerin desteği olmasa arkadaşlar bu hesaplar kasılmaz zaten. Sizler güzel yorumlar yaparak, videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak bana destek oluyorsunuz ve biz de sizlerin desteği sayesinde ayakta durup videoları çekiyoruz. Yani bir yorum, bir abone olmaktan ne olur, bir beğeni atmaktan ne olur demeyin. Bizim için çok değerli şeyler onlar. Evet, bu arada burayı da üçledik. Laf ettik ettik süper ejderlere beni utandırmak için ikidir üst üste 3 yıldız atıyorlar. Keşke benim konuştuğumda böyle beni utandırsanız da 3 yıldız atsanız yani süper ejderler. Ben utanmaya razıyım. Siz üçleyin yeter ki ya. Evet, 120 dinamit vermeye başladım maşallah. Ay, klan kalemizde az ganimet vardı. Unuttum. Arkadaşlar kara iksiri harcamak durumundayız. Nasıl harcarız? Mecburen şampiyonumu basacağım arkadaşlar. 4 saat sürüyormuş zaten. Şampiyonsuz saldırı yapacağız biraz. Bundan sonrasında yapacak başka bir şeyimiz yok. Kusuruma bakmayın. Şuradan bir kara iksirli yükseltme yapalım da bari. Bir tık da kara iksir buradan harcayalım. Şu 31 bin de buradan harcayalım. Altınımızdan ne yükseltebiliriz, ne yükseltebiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Basılacak baya baya bir şeyler var dostlar. Maşallah. Kartal topunu bassak diyorum. Bu yükseltme videosunda bununla ilgili başka bir planlarım var. Elimizde bizim kitap mitap bir şey var mı? İki tane inşaat kitabımız var. Çok güzel. O zaman ben bir cehennem kulesi basayım şöyle. 8 milyona 5 gün süreli. Altınımızı öylelikle harcamış olalım. Gelin şu son saldırımızı da yapalım da. Sonrasında iksirle ilgili düşüncelerim var. Oo. Harika. İksirle ilgili çok güzel düşüncelerim var arkadaşlar. Onu gerçekleştireceğiz inşallah. Şöyle kral, kraliçe. Şampiyonumuz yatıyor. 2.80 uzandı uyuyor. O bayağı uyuyacak bundan sonra.
25 seviye olana kadar inşallah aralıksız uyumaya devam edecek. Arada bir uyandırırız, klan savaşlarını alırız. Bu hesabımız olmadan olmaz. Hesabımıza ganimet giriş çıkışı olsun hiç yoktan diye. Diğer zamanlarda kesinlikle uyuyacak. Evet. Ne yaparız? Şuna şunu dondursak. Evet. Şu kralın üzerine basalım. Şuraya dondur, şuraya dondur, şuraya dondur. Kraliçenin üzerine bas. Şuraya dondur. Şuraya da dondur. Evet dostlar. Son güzel üçlüğümüzü attık. Gelin şimdi kalan ganimetlerle aklımda olan planı bir, o çılgın planı yerine getirelim. Şuraya alt yazıyor bakalım ne yapmış. Şuraya bir kontrol edeyim. Şunu bir alalım. Madalyalarımız gelsinler 35 35 3100 yaparsa inşallah bir ekipman da alma planım var. Toparladık. Evet arkadaşlar, saldırımız bittiğine göre gelin şu kahraman sonundan ben iki inşaatçımı da kahraman sonunda harcayacağım gibi duruyor. Bir tanesiyle şöyle koruyucu yükseltmesi yapıyorum. Bir tanesi de kral mı yapsak, kraliçe mi yapsak? İkisi de aslında aynı eşit seviyelerde. En yakındaki inşaatçımız 3 saat sonra düşecek. Kralla başlayalım arkadaşlar. Bir kral yükseltmesi yapalım. 4 günlükte kral yükseltmesi. 3 tane kahramanımızı aynı anda yatırdık arkadaşlar. Kara iksirim olsa da hiç acımayacaktım. Kraliçeyi de yatıracaktım. Neyse dostlar. Güzel video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.